Salatu selam, tahiyyetu ikram, Peygamber insu cin, yer ve gök ehlinin sevgilisi, rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Kureyş'in gizliden Kur'an dinlemesi. İbn Şihab Ez-Zühri naklediyor. Ebu Sufyan, Ebu Cehil, Annes bin Şerik bir gece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazda Kur'an okurken dinlemek için niyetlendiler. Hepsi birbirinden habersiz gizlice bir yere oturup bütün geceyi Kur'an'ı dinlemekle geçirdi. Şafak söküp dağıldıklarında yolda karşılaştılar ve sakın bir daha böyle yapmayalım. Cahil insanlar bizi bu halde görürse şüpheye kapılır diyerek birbirlerine kızıp uyarıda bulundular. Ne var ki üç gece aynı şeyi yapmaktan da kendilerini alamadılar. Nihayet üçüncü gecenin sabahı Ahnes bin Şerik asasını alarak Ebu Sufyan'ın yanına geldi. Ve ey Ebu Hanzala, Muhammed'den duyduğun şeyler hakkında ne düşünüyorsun diye sordu. O cevaban ey Ebu Salebe, vallahi mana ve muradını bildiğim şeyler de duydum, bunları çözemediğim şeyler de dedi. Ahnes ben de yeminle aynı görüşteyim diyerek onu doğruladı. Ardından buradan ayrılıp Ebu Cehil'in yanına geldi. Ona da aynı soruyu sordu. Aldığı cevap gizli niyetleri açıklıyordu. Duyduklarım ne kadar ilginçti. Biz bugüne kadar Abdülmenaf oğullarıyla şeref yarışına girmiştik. Onlar milleti yedirdiler, biz de yedirdik. Onlar yolda kalanlara binek verdiler, biz de verdik. Onlar bağış yaptılar, biz de yaptık. Ta ki birbirleriyle aynı hizada koşan iki yarış atı gibiydik ki onlar bizim aramızdan gökten vahiy alan bir peygamber çıktı dediler. Şimdi biz nasıl böyle bir şeyle rekabet edelim? Vallahi hiçbir zaman ona iman edip teslim olmayacağız. Müşriklerin kimsesiz Müslümanlara eziyeti. Açık davet süreci ilerledikçe Kureyşli müşrikler çevrelerindeki Müslümanlara dayak, açlık ve susuzlukla işkence uygulamaya başladılar. Özellikle kendilerini koruyacak güçleri olmayan sahabileri hakkında kavurucu sıcağında dindir, kavurucu sıcağında dinlerinden dönmeye zorluyorlardı. Kalbinin temizliği ve imanın sadakatiyle temeyyüz eden Bilal bin Rebah, efendisi Ümeyye bin Halef tarafından öğle sıcağı başladığında sırt üstü kızgın kumlara yatırılır, üstüne büyük bir kaya parçası konur ve imanından vazgeçmesi istenirdi. Ümeyye ona, vallahi ya ölene kadar bu eziyeti çekeceksin ya Muhammed'i inkar edip Lat veya Uzza'ya ibadet edeceksin derdi. Bilal'in tepkisi hiç değişmezdi. O hep ahad, ahad derdi. Tek yegane eşi benzeri olmayan anlamına gelen Allah'ın isimlerinden biri olan ehad, ehad derdi. Varaka bin Nevfel Onu işkence anında gördüğünde son derece üzülür, Ümeyye'ye çıkışırdı. Yine Bilal'in böylesi işkence gördüğü bir gün oradan geçen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh artık dayanamayarak Ümeyye'ye bu kimsesiz hakkında Allah'tan korkmuyor musun? Neredeyse ölecek diye kızdı. Ümeyye, onu sen bozdun, sen kurtar şimdi. Karşılığını verince Hazreti Ebubekir Sıddık, tabii yapayım, ben de ondan daha yapılı ve güçlü siyah bir köle var. Üstelik senin dininden. Buna karşılık onu sana vereyim diye teklifte bulundu. Ümeyye'nin kabul etmesiyle Bilal'e sahip olan Hazreti Ebubekir onu azat etmiştir. Hazreti Ebubekir ondan başka Amir bin Füheyre, Ümmü Übeys Zinnire, Nehdiye ve kızı gibi dininden sebep işkence gören daha başka köleleri de özgürlüklerine kavuşturmuştur. Babası Ebu Kuhafe ona, oğlum hep zayıf köleleri azat ediyorsun, güçlü adamları da etsen, seni koruyup kollasalar deyince Hazreti Ebubekir şunu söyledi. Babacığım, ben bunu sadece Allah rızası için yapıyorum. Rivayete göre şu ayetler onun bu tavrı üzerine nazil olmuştur. Leyl suresi beşten yediye, on yediden yirmi bire kadar olan ayet grubu. Artık kim cömert davranıp günah işlemekten sakınırsa, bunların güzel karşılığına da inanırsa da biz onu en kolay olana kolaylıkla iletiriz. Malını Allah yolunda verip arınan takva ehli ise ondan uzak tutulur. O hiç kimseye karşılık beklemeyerek iyilik yapmaz. Yaptığı iyiliği ancak Yüce Rabbinin rızası istediği için yapar. Elbette yakında kendisi de hoşnut olacaktır. Bir diğer metanet ve teslimiyet örneği de Ammar ailesi sergiliyordu. İslam ailesi olan Ammar bin Yasir ve annesiyle babası Mahzunoğulları tarafından öğle sıcağında Mekke'nin yakıcı kumlarına çıkarılır, işkence görürlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların yanından geçtiğinde, ey Yasir ailesi sabredin, sonraki yurdunuz cennettir buyururdu. Ammar'ın annesi İslam'dan dönmeyi reddettiği için daha sonra şehit edilmiştir. Nitekim Sümeyye binti Hayyat İslam'ın ilk şehidi olmuştur. Melun Ebu Cehil saygınlığı ve gücü olan bir insanın Müslüman olduğunu duyunca gidip onu milletin içinde rezil eder, her türlü tehdidi savururdu. Senden daha değerli olan babanın dinini terk ettin, bundan böyle senin aklınla alay edeceğiz, onurunu lekeleyeceğiz deyip çıkışırdı. İslam'a giren kişi eğer tüccarsa bu sefer farklı tehdit ederdi. Vallahi ticaretini zarara uğratacağız, malını talan edeceğiz, senden alışveriş yapmayacağız. Zayıf bir Müslüman olursa ona sövüp onu döverlerdi. Buna benzer daha birçok eza ve cefa Allah Resulü'nün ashabına reva görüyorlardı. Habeşistan'a ilk hicret. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası dolayısıyla sahip olduğu nispeten daha güvenli duruma karşın sahabilerin uğradığı eziyetleri ve bunlara engel olamadığını görünce Onlara bir yol gösterdi. İsterseniz Habeş memleketine sığının. Orada yanında kimsenin zulüm görmediği bir hükümdar vardır. Allah size çıkış kapısını açana kadar oranın güvenli ortamında yaşarsınız. Bunun üzerine sahabiler dinlerini daha özgür yaşamak gayesiyle İslam'da ilk hicret sayılan bu yolculuğa çıktılar. Habeşistan'a ilk hicret edenler Osman bin Affan ve Resulullah'ın kızı olan eşi Rukiye, Zübeyir bin Avvam, Mus'ab bin Umeyr, Abdurrahman bin Avf, Osman bin Ma'zun, Ebu Seleme ve eşi Ümmü Seleme'nin de içinde bulunduğu on kişilik gruptu. Onların ardı sıra Haşimoğullarından Esedoğullarına, Zühreoğullarından Amir bin Lüheyoğullarına birçok kabile ve soydan Müslümanlar kimi tek başına, kimi ailesiyle birlikte Habeşistan'a hicret etti. Bu şekilde Necaşi'nin güvenli ülkesine giden muhacirler seksen üç kişidir. O dönemlerde Kızıldeniz'in karşı sahili Habeşistan memleketi diye bilindiği için günümüzden bakınca tam olarak hangi ülkenin hangi şehrine hicret edildiği net değildir. Etiyopya, Aksum şehri, Eritre, Masavva şehri ve Sudan, Sevakin şehri ihtimallerinden yaygın olanı ilk Habeşistan hicretinin o dönem Aksum Krallığı yani Etiyopya'ya ile yönetilen Etiyopya'ya gerçekleştirildiği düşünülür. Bununla birlikte ilgili rivayetleri tarihi veriler ışığında inceleyen Vaddah Hanfer, ilk muhacirlerin bugünkü Eritre sahilindeki Masavva limanı, liman şehrine, diğer adıyla Badi'ye indikleri ihtimalini daha güçlü görür. Buna göre Müslümanları ülkesine kabul eden ve adı Ashame bin Ebcer olan Habeş hükümdarı Necaşi bir Aksum kralı değil, ona bağlı özerk deniz bölgesi kralıdır diye tarih kitaplarında geçer. Kureyş'in Habeşistan'a elçi göndermesi. Mekkeli müşrikler sahabelerin Habeşistan'da rahat ve güvene kavuştuklarını görünce ve duyunca Kral Necaşi'ye muhacirleri kendilerine teslim etmesi talebiyle iki nüfuzlu adam göndermeye karar verdiler. Abdullah bin Ebu Rebi'a ve Amr bin As elçi olarak giderek Necaşi'ye ve onun kumandanlarına sunmak üzere yanlarında da çeşitli hediyeler almışlardı. İlk muhacirler arasında katılan Ümmü Seleme anlatıyor. Habeşistan diyarında Necaşi'nin misafirperverliğinde en güzel şekilde ağırlanıyor, güven içinde dinimizi yaşıyorduk. Kureyş'ten iki elçi iademiz için buraya geldiğinde Necaşi ile görüşmeden önce onun bütün kurmaylarına tek tek hediyelerini vererek şunu tembihlemişlerdi. Kralın ülkesine sizden bazı akılsızlar sığınmış. Bunlar hem dinimizden kopup hem sizin dininize girmeyerek yeni bir din çıkardılar. Bu dini siz de biz de bilmiyoruz. Biz kralla konuşurken onları bize teslim etmesi için siz de görüş bildirin diye adeta rüşvet verdiler.
Kurmayların onayını aldıktan sonra Necaşi'nin huzuruna çıktılar, hediyeleri takdim edip söze girdiler. Kral Hazretleri, yaşadıkları toplumun dinini terk eden ülkemizdeki bazı akılsızlar sizin ülkenize sığındı. Hiçbirimizin bilmediği yeni bir din çıkardılar. Onların babaları, amcaları ve aşiretleri bizi elçi olarak gönderdiler ki kendilerini bize teslim edin. Bu sözler üzerine kralın yardımcıları hemen devreye girip, evet kralımız, elçiler doğru söylüyor. Hemşerileri bize gelen sığınmacılarla, sığınmacıları daha iyi bilir. Onları teslim edelim gitsinler şeklinde baskı oluşturdular. Necaşi öfkelenerek şunu söyledi. Vallahi hayır, onları hemen bu ikisine teslim edersem bir daha kimse ülkeme misafir olmaz. Beni başka krallara tercih etmez. Şimdi onları çağırıp bu ikisinin dediklerini soracağım. Eğer dedikleri çıkarsa teslim ederim. Yok, eğer onlar bu adamların anlattığı gibi değilse benden kimseyi alamazlar. Onlara konukseverliğimi sunmaya devam ederim. Necaşi vakit kaybetmeden Allah Resulü'nün ashabını yanına çağırdı. Aynı zamanda Hristiyan bilgelerin kutsal kitaplarıyla birlikte huzurunda olmalarını emretti. Gelen muhacirlere şunu söyledi. Toplumumuzun dininden sizi ayıran şu din nedir? Benim dinime de başka bildiğimiz dinlere de girmiyorsunuz. Cafer bin Ebu Talip Müslümanlar adına söz alarak meseleyi en başından anlatmaya başladı. Sayın Kral, biz önceden cahiliye toplumuyduk. Putlara ibadet eder, ölü hayvan eti yer, fuhuş yapar, akrabalık ilişkisini keser, komşularımıza kötü davranırdık. Güçlü olanımız zayıfları ezerdi. Biz bu haldeyken Allah Celle Celaluhu kendi içimizden soyunu, dürüstlüğünü, güvenilirliğini ve ahlakını bildiğimiz bir peygamber gönderdi. O bizi tek bir Allah'a ibadet etmeye, onun dışında gerek atalarımızın gerek bizim ibadet ettiğimiz bütün taşlardan ve putlardan yüz çevirmeye davet etti. Bize doğru sözlülüğü, emanete riayeti, akrabayla iyi geçinmeyi, güzel komşuluğu emretti. Kan dökmeyi, fuhuş ve kötülüğü, yalan konuşmayı, yetim malı yemeyi, iffetli kadınlara iftira atmayı da yasakladı. Allah'ı tek ve eşsiz bilip hiçbir şeyi ona ortak koşmamayı, namazı, zekatı ve orucu bize öğretti. Biz de bütün bunlarda ona iman edip teslim olduk. Allah'tan ne getirdiyse tabi olduk. Helaline helal, haramını haram bildik. Bunun üzerine toplumumuz bize düşmanlık göstererek işkence etti. Dinimizden dönüp yeniden putlara tapmaya, eskiden yaptığımız pislikleri yapmaya bizi zorladı.
Ettikleri kahru cefa artık dinimizle aramıza girmeye başlayınca senin memleketine sığındık. Seni başkalarına tercih ettik, senin yanında zulme uğramamayı umduk ey Kral Hazretleri dedi. Necaşi bu sözleri üzerine Cafer'e, peygamberinizin getirdiği vahiden yanında var mı, bana okur musun diye sordu. Cafer, evet okuyayım dedi ve Meryem suresinin baş kısmını okudu. Ayetleri işiten Necaşi ağlamaya başladı. Gözyaşları sakalını ıslatıyordu. Yanındaki Hristiyan bilginlerin de gözyaşları ellerindeki musaflara damlıyordu. Meclisin sonunda Necaşi Kureyş'in elçilerine dedi ki, duyduğum bu sözlerle İsa'nın getirdikleri aynı kandilden çıkan iki nurdur. Gidin huzurumdan. Vallahi bu adamları ikinize teslim etmeyeceğim. Necaşi'ye okunan ayetlerde Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyordu. Kef, ha, ya, ayn, sad. Bu Rabbinin kulu Zekeriya'ya olan rahmetini bir anmadır. Bir zamanlar o Rabbine gizlice içinden yalvarmıştı. Rabbim demişti, benim kemiklerim zayıfladı, saçlarım ağardı. Rabbim ben sana ettiğim dualarla hiç eli boş dönmedim. Gerçekten ben arkamdan yerine geçecek varislerden endişeliyim. Hanımım da kısır bulunuyor. Onun için katından bana bir çocuk ihsan et ki bana da mirasçı olsun. Yakup ailesine de mirasçı olsun. Rabbim onu sen rızana kavuştur. Allah şöyle buyurdu. Ey Zekeriya, biz sana Yahya adında bir oğul müjdeliyoruz. Bu adı daha önce kimseye vermedik. Zekeriya, Rabbim hanımım kısır, ben de son derece kocamış ihtiyar biriyken nasıl oğlum olabilir dedi. Allah Celle Celaluhu veya Cebrail ona şöyle Allah adına söyledi. Dediğin gibidir fakat Rabbin buyurdu ki bu işi yapmak bana kolaydır. Nitekim bundan önce seni yarattım, halbuki sen hiçbir şey de- değildin. Zekeriya şöyle dedi. Rabbim bana bir işaret ver. Allah Celle Celaluhu şöyle dedi. Senin işaretin sapasağlam olduğun halde üç gün üç gece insanlarla konuşamaz hale gelmendir buyurdu. Nihayet bir gün konuşam, konuşamayınca mihraptan kavmine karşı çıktı da onlara sabah ve akşam Rabbinizi tesbih edin diye işaret etti. Ey Yahya, kitaba kuvvetle sarıl dedik ve daha çocukken ona hikmet verdik. Hem de katımızdan bir merhamet ve günahlardan paklık, temizlik verdik. O çok takva sahibiydi. Anne ve babasına karşı iyi davranan bir kimseydi. Zorba ve isyankar değildi. Doğduğu gün, öleceği gün ve dirileceği gün ona selam olsun. Ey Resul! Kur'an'daki Meryem kıssasını da an. İnsanlara anlat. Hani o ailesinden ayrılarak evinin veya mescidin doğu tarafında bir yere çekilmişti. Sonra ailesiyle kendisi arasında bir perde koymuştu. Biz ona meleğimizi Cebrail'i gönderdik de ona tam bir insan şeklinde göründü.
Meryem, ben senden Rahman olan Allah'a sığınırım. Eğer Allah'tan korkuyorsan dokunma bana. Melek, ben sana temiz bir oğlan bağışlamak için Rabbinden gönderilen bir elçiyim. Meryem, benim nasıl çocuğum olabilir? Bana hiçbir insan dokunmamıştır. Ben iffetsiz bir kadın da değilim. Melek, bu dediğin gibidir. Ancak Rabbim buyurdu ki bu babasız çocuk vermek bana pek kolaydır. Hem biz onu nezdimizden insanlara bir mucize ve rahmet kılacağız. Hem bu önceden ezelden kararlaştırılmış bir iştir. Nihayet Allah'ın emri gerçekleşti. Meryem İsa'ya gebe kaldı ve o haliyle uzak bir yere çekildi. Sonra doğum sancısı onu bir hurma dalına tutunup dayanmaya zorladı. Keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim dedi Meryem. Melek Cebrail aleyhisselam Meryem'e aşağı taraftan şöyle seslendi. Sakın üzülme. Rabbin alt tarafından bir ırmak akıttı. Hurma dalını kendine doğru silkele, üzerine devşirilmiş taze hurmalar dökülsün. Ye, iç, gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen ben Rahman olan Allah'a bir oruç konuşmamayı adadım. Sonra Meryem onu yani İsa Aleyhisselam'ı yüklenerek kavmine getirdi. Onlar hayretler içinde şöyle dediler. Ey Meryem, doğrusu sen görülmemiş bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir adam değildi. Annen de iffetsiz bir kadın değildi. Bunun üzerine Meryem çocuğu gösterdi. Biz beşikteki bir çocukla nasıl konuşacağız dediler. Allah'ın bir mucizesi olarak İsa Aleyhisselam konuşmaya başladı ve dedi ki, şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi ve beni bir peygamber yaptı. Beni nerede olursam olayım mübarek kıldı. Hayatta bulunduğum müddetçe namaz kılmamı ve zekat vermemi emretti. Beni anneme hürmetkar kıldı. Beni zorba ve isyankar yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve dirileceğim gün selam ve emniyet benim üzerimedir. İşte hakkında Yahudilerle Hristiyanların ihtilaf edip durdukları Meryem oğlu İsa'ya dair Allah'ın sözü budur. Meryem suresi ilk otuz dört ayet. Kralın huzurunda ayrıldıklarında Amr bin As, yemin olsun yarın krala onların kökünü kurutacak bir şey söyleyeceğim dedi. Müslümanların Meryem oğlu İsa'nın bir kul olduğuna inandıklarını bildirecekti. Ertesi gün kralın huzuruna çıktıklarında dedi ki, Kral Hazretleri, Müslümanlar Meryem oğlu İsa hakkında korkunç bir şey söylüyorlar. Dilerseniz bir adam gönderip bunu kendilerine sorun. Elçi Müslümanları saraya çağırdığında kendi aralarında ne diyeceklerini konuştular. Nihayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan getirdiği bilgiyi söyleyecekleri ve bu uğurda başlarına ne gelirse gelsin sabredecekleri konusunda da anlaştılar. Huzura çıktıklarında kral onlara Meryem oğlu İsa hakkında neye inanıyorsunuz diye sordu. Cafer bin Ebu Talip, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği şeye inanıyoruz. İsa Aleyhisselam Allah'ın kulu ve Resulü ve ondan bir ruhtur.
Aynı zamanda iffet ve edep timsali Meryem'e bıraktığı sözüdür şeklinde cevap verdi. Necaşi bunun üzerine eğilip yerden küçük bir tahta parçası aldı ve şunu söyledi. Vallahi dediklerinizle Meryem oğlu İsa'nın gerçek kişiliği arasında şunun kadar bir fark yoktur. Necaşi'nin bu sözü orada bulunan kurmaylarının homurdamasına yol açtı. O ise istediğiniz kadar homurdanın dedi ve Müslümanlara desteğini sürdürdü. Hadi gidin, benim ülkemde güvendesiniz. Kureyş'in elçileri hediyeleri iade ederek rezil ve şaşkın şekilde geri döndüler. Bir müddet sonra Habeşliler Necaşi'ye karşı ayaklandılar. İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu kabul ettikleri için böyle düşünmeyen Necaşi'nin dinlerini bozduğunu Müslümanlara haber göndererek ayaklanma başarılı olur da kendisi yenilirse onlar için hazırladığı gemilere binip güvenli bir bölgeye gitmelerini bildirdi. Yok, eğer kendisi başarılı olursa oldukları yerde kalacaklardı. Çok geçmeden Necaşi kendisine karşı haksız hamleleri usta siyasetiyle bastırdı ve muhacirler onun yanında huzur ortamında yaşamaya devam ettiler. Necaşi öldüğünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için cenaze namazı kılmış, istiğfarda bulunmuştur. Nitekim yaygın kabule göre burada anlatılan ve asıl ismi Ashame bin Ebcer veya Sehim bin Ebhar olan Necaşi'nin ölümü Hicri dokuzuncu yılın Recep ayının yani Ekim altı yüz otuz tarihinde gerçekleşti. Allah Resulü Cennetül Baki'de onun cenaze namazını kıldırdı. Gıyabi cenaze namazını. Bununla birlikte Necaşi, Habeş hükümdarlarına verilen genel bir ünvan olduğu için Aşhame'nin yerine geçen ve Allah Resulü'nün gönderdiği davet mektubuna olumsuz tavır takınan Necaşi'yi öncekiyle karıştırmamak gerekir. Bu gayrimüslim Necaşi dışında altı yüz on beş yılında ilk muhacirleri kabul eden, ardından Hudeybiye'den sonra altı yüz yirmi sekiz yılında Allah Resulü'nün elçilerini iyi karşılayıp Müslüman olan ve nihayet altı yüz otuz yılında vefat ettiğinde Allah Resulü tarafından gıyabi cenaze namazı kılınan Necaşilerin neredeyse bütün siyer kitaplarında aynı kişi olarak Necaşi, Ashame, diğer e, tabiriyle Aşhame şeklinde geçmesi ilginçtir. Bu hakim kanaate göre ilk Habeşistan hicretinde Cafer bin Ebi Talib'in anlattıklarıyla Müslüman olan aynı kişi yıllar sonra Amr bin Ümmeyye Damri heyetiyle İslam'la yeni tanışmıştır. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.